Merhaba arkadaşlar, A S P nokta net'te şirket otomasyonunun on altıncı dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde admin master sayfasını oluşturmuştuk ve bunun için bir template giydirme işlemini bitirmiştik. Bu dersimizde arkadaşlar oturum yönetimi yani session'ı anlatacağız. Yani şu şekilde, e, istenen, istenilen kullanıcıysa yani admin veya süper admin ise, e, admin dashboard'una geçiş yapabilsin. Eğer değilse, normal bir kullanıcıysa sadece web sitesine yönlendirilsin. Bunun için arkadaşlar S Q L Server'ımız açık. Bu arada iki tane iki tablomuza da kayıt girişi yaptık. Yetkilendirme için dört tane kayıt girdim. Burada eğer, e, giriş yapan kişi, kişinin yetkisi süper admin ya da admin ise admin dashboard'una geçiş yapabilsin. Eğer moderatör veya kullanıcıysa sadece web sitesine geçiş yapabilsin. Aynı şekilde birkaç tane de kullanıcı ekledim bu şekilde. Bu kullanıcılarımızdan iki tanesinin yetkisi süper admin, bir tanesinin admin, bir tanesinin de kullanıcı. Bir tane daha ekleyelim. Bu da moderatör olsun. Mod diyorum. Hepsi aktif dedim. Arkadaşlar daha sonra kullanıcılar için bir de resim kolonu oluşturacağız. Şimdilik bu şekilde kalsın. Evet, şimdi Visual Studio'ya geçiyorum. Bu işlem için admin paneline bir tane form ekliyorum. Ve bu formumuz da bir master page kullanacak. Birim listele. Admin panelindeki admin master master page sayfasını kullanacak. Bu şu anda deneme amaçlı. Personel listele, e, dosyasını da daha sonra düzenleyeceğiz. Şimdilik bu şekilde kalsın.
Bunun class'ı bu şekildeydi sanırım. Bir bakayım şöyle. Personel listelede, evet, section tamam. Bir H iki tagı içerisine birim listele yazsın. Yani maksat e, hangi sayfamız onu bilelim. Admin Master'ı açıyorum. Burada bir çıkış butonu vardı. Logout. Bunu bir sayfaya yönlendireceğim. Admin paneli içindeki logout A S P X. Evet, bunun için bir form ekleyeceğim. Admin paneline yeni bir form ekliyorum. Bu herhangi bir master page kullanmayacak. Burada çıkış işlemini yapacağız. Tamam, bu şekilde. Şimdi burası tamam. Şimdi login'i açıyorum. Login'de arkadaşlar iki tane text box'ımız var. Buraya girdiğimiz değeri, değerleri veri tabanındaki değerlerle karşılaştıracağız. Bir tane de butonumuz var. İşlemleri buton vasıtasıyla gerçekleştireceğiz. T X T kullanıcı adı bir tanesinin I D'si, bir tanesinin de T X T şifre. Şimdi design moduna geçiyorum. Butonumuza çift tıklıyorum. Ve butonun click olayı açıldı. Şimdi entity modelimizden yeni bir nesne türetiyoruz. Şurada A S P nokta net şirket entities. Adına da database'den gelen D B ismini veriyorum. Şimdi modelimi tanımlıyorum. Variable model D B kullanıcılar tablosundan gelecek. Kullanıcı adı bizim gireceğimiz, yani text box'a gireceğimiz kullanıcı adıyla eşleşiyor mu? Ve diğer şartımız şifre olacak. Şifrelerin de uyuşması gerekiyor. Yine bu da aynı şekilde text box'tan gelecek olan değer. Bunlar uyuşuyor mu? Şimdi şartımız if model doğrulanmışsa, yani boş değilse. Diğer bir şartımız bir de boşsa.
Boşsa bize bir, bir mesaj versin. Bu mesajı şimdilik bu şekilde response write ile yazdırıyorum. Kullanıcı adı veya şifre yanlış. Evet, burası tamam. Şimdi burada boş değilse eğer yetkisi admin ve süper adminse admin dashboard'una geçiş yapabilsin. Eğer değilse normal web sitesine geçiş yapsın. Şartımızı koşuyoruz. If içerisinde if açıyoruz. Modelden gelen yetki bir mi? bir neydi? Süper admin. iki admin. Veya diğer şartımız veya ikisinden biri olabilir kişi için. Yani herhangi bir şartın sağlanması yetiyor. Yetki I D'miz iki mi? Bunları kontrol ediyoruz. Evet, şimdi kontrol ettik. Bu yetkilerden bir tanesi çıktı. Şimdi session'ımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Köşeli parantez içerisinde session yazdıktan sonra köşeli parantez içerisinde buna admin diyorum. Eşittir. Modelden gelecek olan kullanıcı adı olsun. Ve bizi bir sayfaya yönlendirsin. Neredeki admin paneli içerisindeki şu birim listeleye yönlendirsin. Admin paneli içindeki birim listele A S P X sayfasına bizi yönlendirsin. Evet, burası tamam. Şimdi else if model nokta yetki I D eğer ikiden büyükse yine session oluşsun. Yani tabii bu proje bu projede arkadaşlar sadece admin ve süper admin için e, session oluşturmak isteyebilirsiniz. Artık o size kalmış. Ama anlaşılabilmesi açısından farklı web sitelerinin olabileceği ihtimalinden yola çıkarak e, bu ihtimali de değerlendiriyoruz.
Yani farklı bir e, web siteniz olabilir. Dolayısıyla e, yani sadece admin değil, diğer kullanıcıların da giriş yapmasını isteyebilirsiniz. Bundan dolayı buna değinmek istedim. Şimdi admin, e, diğerine admin demeyelim, user diyelim. Yine bu da modelden gelen kullanıcı adını kullansın. Evet, bu şekilde. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şöyle çekebiliriz. Bir kopyasını aldık. Şimdi bu bizim burada ana dizin içerisinde bir default A S P X dosyası var. Oraya yönlendirsin. Tamam. Her iki durumda da arkadaşlar bir süre verebiliriz. Yani session'lar için süre tanımlayabiliriz. Ee, varsayılan olarak sanırım yirmi dakika. yirmi beş dakika diyebiliriz bu şekilde dakika türünden. Şimdi buradaki kontrolleri sağladık. Bir de normal kullanıcıların giriş yapabilmesini önlemek için admin master dosyamızı açıyoruz. Yani master page'imizi açıyoruz. F yediye basıyorum. Burada bir kontrol yapacağız. Diyeceğiz ki if session admin değeri eğer nullsa, boşsa o zaman ne yapsın? Bizi default A S P X dosyasına, sayfasına bizi yönlendirsin. Evet, buradaki kontrol bu kadar. Burada sanırım herhangi bir kontrole de gerek yok. Burası tamam. Bir de çıkış işlemini yapalım. Logout A S P X açık. F yediye basıyorum. Bu işlem de page load olayında olacak. Yapacağımız işlem session abandon. Burada çıkış yaptıktan sonra e, login'e de yönlendirebiliriz. Artık e, size kalmış. Ben burada default A S P X'e yönlendireceğim. Response redirect ana dizin içerisindeki default A S P X'e yönlendir bize. Bir de admin master içerisine, daha doğrusu e, site master içerisine Bir menü daha ekleyeceğiz. Ee, şimdi ona bakıyorum. Sona ekleyelim. Birimlerden sonra. U L, L şurası olması lazım. Admin paneli. Bu da login. İşlemlerde kolaylık olsun diye. Şimdilik o da bu şekilde kalsın. Login. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım herhangi bir hata var mı? Evet, önce bir yanlış değer girelim. Kullanıcı doğru ama şifre yanlış. Tamam. Bir de şunu deneyelim. Şu anda session oluşmadı. Birim listele sayfasına bakalım bizi yönlendiriyor mu? Yönlendirmemesi gerekiyor. Tamam, güzel. Direkt bizi siteye yönlendiriyor. Kontrolü bu şekilde sağlamış olduk. Şimdi şöyle tekrardan. Şimdi normal kullanıcı için giriş yapalım. Bakalım ne olacak. Tamam. Normal kullanıcı şu anda session'ımız oluştu mu? Bir bakalım. Evet, session'ımız oluşmuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu şekilde bir girmeyi deneyelim. Tamam, girmiyor. Güzel. Tabi bu arada login tamam. Şimdi bir session'ı bir temizleyelim. Daha doğrusu cookie'yi temizleyelim. Session oluştuğu için burada bir e, çerez de oluştu arkadaşlar. Tamam, çerezi sildik. Şimdi login. Süper admin diye bir kullanıcı var. Şuradan.
Yetkisi bir. Yetkisi iki. Diğer adminin. Bunun şifresi dört beş altı. Bakıyorum şöyle. Tamam. Güzel. Evet, giriş yapabiliyoruz. Bir çıkış yapalım. Logout. Tamam. Tekrar giriş yapalım. Bu sefer admin ile giriş yapalım. Hatta süper admin iki olsun. yedi sekiz dokuz bakalım. Daha sonra admin ile giriş yaparız. yedi sekiz dokuz. Tamam. Bu da güzel. Şimdi admin ile giriş yapalım. Admin bir iki üç dört. Tamam. Tamam. Bu şekilde çıkış yapıyorum. Evet arkadaşlar, böylece oturum yönetimi yani session'ı da anlatmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde artık birim listeleme işlemlerine geçiş yapacağız. Birim listeleme, ekleme, güncelleme ve silme işlemi olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.